Herkese tekrar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle sonucu Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü, bugün yanımızda yine aynı Volkan var. Hoş geldin Volkan.
Hoş buldum aga.
Evet arkadaşlar, bugün konumuz yüz abone olduk ve test peki vereceğim. Gerçekten çok teşekkür ederim yüz abone için. Çok sizi, sev sizi çok seviyorum.
Düz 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 çek kanka düz.
Şöyle hemen şu adamlara gidelim. Şunu atlayalım.
At onu.
Selamünaleyküm kankam.
Ben aldım.
Kanka tahta kaplamış.
Ya bu kim ya?
Uçtum ben. Aga tanklıyor mu? Tanklıyor mu? Tanklıyor.
Tanklıyorum git. Git kapan git kapan. Git. Kanka sektiremiyorlar.
Evet arkadaşlar, şöyle kapandım, kırıyorum. Tamam, kırdım kırdım.
Aga sektiremiyorlar da öldüm canım yok.
Tamam, birini öldürdüm.
Bitireni de alırsın ya. Sen yine.
Tamam, öbürünü de aldırdım, uçak oldular. Volkan direkt yanıma gelsene. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi texture pack, yani böyle küçük kılıçlı, sade bir gapli.
Geliyorum geliyorum.
Şöyle hemen yiyelim. Şöyle blokları var. Ee, kılıçları falan. Şöyle güzel bir texture pack olduğunu düşünüyorum. Ben çok uğraştım yani. Aquaman'den blokları aldım, yünleri. Zaten büyük ihtimal Bedwars, Bedwars texture pack'i. Öyle clay'lere falan çok uğraşamadım. Ama Bedwars için bayağı uğraştık. Şöyle hemen adamlara gidelim.
Bana al istersen sen.
Evet arkadaşlar, bu arada e, yarın da akıcı oyun ayarlarımı gösterdiğim bir videoda gelebilir. Kırsana Volkan.
Ben mi kırayım?
Evet, akıcı oyun ayarlarımı gösterdiğim bir videoda gelir. Bu arada arkadaşlar yeni hesaba geçtim. Sveshi adı. Yani adını beğendiniz mi falan yoruma yazın. Bu arada Volkan'ın adı mı yoksa benim adım mı? Onu da bir yorumlara yazın. Yani Hazreti Ross mu Sveshi mi sizce?
Evet arkadaşlar benim için daha güzel.
Daha cool. Daha güzel. Bence Sveshi ama bilmiyorum, Hazreti Ross diyenler de çıkar herhalde.
Bunlar ne yapıyor?
Yorumlara yazarsınız. Hem benim hesabımın adı nasıl, güzel mi? Skin'i zaten Lava'nın skin'i, ondan aldım. Volkan düştüm ben ama.
<laughs> Abi satayım.
Öyle düşmedim de.
Kanka sorun yok.
Gel yukarı gel.
Gitme gitme.
Volkan kırarız bunu, gel. Lan ne yaptın?
Benim kılıcım var oğlum ya.
Volkan ne?
Sen ne yapıyorsun? Bu gibi. Kanka T N T. Bekle gap yek bak gap yek. Git kır artık. Git kır.
Volkan bana niye vurmaya çalışıyor?
Kanka. Aga sekmiyor. Kanka şurada şurada bak şurada şöyle durdum şurada ya.
Helal lan sana. Evet arkadaşlar, yeni hesabımın adı nasıl?
Öyle bir durdum ki yani.
Çok güzel bence. Çok sevdim. Ee, bu arada arkadaşlar test pack'i de yani beğendiniz mi? Güzel mi? Onu yazmayı unutmayın ve çok teşekkür ederim yani. yüz abone olduk. Teşekkürler. Seviyorum sizi. Mucuk. Yanlışlıkla diyeyim. Adamlar Diamond set.
Ne olacak oğlum ya?
Al sen orayı gel.
Ay demirleri attım yanlışlıkla.
Nereye gittin? Ortaya mı gittin?
Turuncuya gittim.
Hı, adam, adamlar, adam görünmez.
Turuncu, mor turuncuyu kırdı aga gözümün önünde.
Kanka.
Sikeyim.
Kanka adam görünmez, görünmez. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Nerede lan?
Yanımda.
Ne bileyim oğlum, görmedim.
Öldüremedim mal. Görünmez, görünmezliğini açamadım dedi.
Görmedim oğlum, görünmezmiş.
Tamam mal. Öyle. Kanka sekiz tane zümrüt çıktı.
Helal lan.
iki tane ender pearl aldım.
Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor okul mokul? Evden, uz-, evden eğitim, uzaktan eğitim. Bu arada ben de on yedi yaşındayım. On, lise ona, lise ona gidiyorum.
Sen on yedi misin lan? Bakar mısın?
Ya on altı ya, ne lise on yedi. Şöyle şu arkadaşı attık. Ah.
Kanka adamlar nerede? Benim ender pearl'im nerede?
Kanka şu arkadaşları kırdık hemen. Evet arkadaşlar, en sevmediğim şey yavaş madenci abi, kırılmıyor. Evet, bu çocuğa da her like bir modem arkadaşlar.
<laughs>
Morun teki kaldı. Nerede o?
Bilmiyorum ki bakayım. yetmiş dört blok diyor.
Neredesin sen? Ortaya geliyorum.
Sen?
Ee, isterseniz evet.
Olmuyor.
İkinci partta devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Hemen şöyle yine yana doğru gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar texture pack yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs> Gap'i, demirleri, altınları falan, setleri olsun yani gerçekten.
Kanka Sky'ı falan da göstersene. Sky'ı falan da göstersene.
Ne?
Sky Sky.
Ha. Hayır hayır, bende gökyüzü açık değil arkadaşlar. Gökyüzünü yapmadım. Yani yapmış da olabilirim, hatırlamıyorum. Almış da olabilirim ama bende gökyüzü açık olmadığı için gösteremiyorum. Bir de Texture Pack'in linki açıklama kısmında var yani oradan indirebilirsiniz. Klan Discord'umuz da açıklama kısmında, oradan onu da indirebilirsiniz. Aman gire gelebilirsiniz. Rol falan veririz yani. Şöyle bu arkadaş da A F K gibi bir şeymiş.
Bir şeyler açsan mı?
Şöyle atalım. Şöyle hemen yan odaya doğru gidelim, pembeye yükseliyor. Ne gerçekten hızlı hızlı oyunları bitirmek istiyorsanız bana söyleyin, ben video atayım nasıl bitirilir diye.
<laughs>
Hemen şöyle gidelim.
Arkadaşlar burada video çekmek çok zor.
Evet arkadaşlar, çok her zaman şey, oğlum çok güzel attık lan.
Onu da söyleyeyim. Bir, bir like atın yani. Like. Çok zor video çekmek. Ben kırayım mı?
Ya.
Al kill alayım bari.
Tamam tamam.
Baksana bak kill, kill yok bana ya. Bana kill Aa, almışım ya.
Şöyle hemen yan odaya doğru gidelim. Bu arada bayağı bir bet kıracağız herhalde bu maç. Yok, turuncu oyunda değilmiş. Ortaya gidelim. Suyum var, atlama da var gibi.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar adım nasıl ya? Yazın yoruma. Bilmiyorum, çok değişik ama bence çok güzel. Swashi. Mor, turkuaz ikisi de kalmış.
Kır. Lan adam mı var?
Lan adam.
Ölme. Aa, Kaan Akan'ın skin'i vardı lan. Onu da bana sal.
Dedim ya oğlum ben sana. Ay sen aldın ama ya.
Buna koydu. Ben sana ben sana bedi salınca şey yapmıyorum.
Lan bana gelmedi hiçbir şey.
Aga be. Bir şey olmaz. Adam var yukarıda. Yok yokmuş. Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz videolar istiyorsanız yani like atın lütfen. Teşekkür ederiz. yüz abone de olduk zaten sizin sayenizde. Çok teşekkürler. Volkan, bedi kırmak için çekil, ölme.
Lan.
Tamam. Arkadaşlar bu arada challenge öneriniz de varsa Volkan'la çekebiliriz yani. Volkan'ın da videolarda istiyorsunuzdur bence. Çünkü ben seviyorum, komik çocuk. Şöyle hemen gidelim. Bir de pro ama A hakkı var.
Ya o nazar değdi. Nazar nazar nazar.
Nazar değdirdim çocuğa ya.
Nazar değdirdim ya.
Evet, bu arada bu kırdığımız kaçıncı bet Volkan? Yani benim kırdığım.
Bayağı oldu kanka, sen kırıyor musun birazcık? Ben iki beş kırmıştım.
Şunları da alalım. Lan aim alamadım. Arkadaşlar orayı görmediniz ama öldürdük ikisini de. Bu el çok kolay oldu ya Volkan. Neden böyle oldu?
Kanka bilmiyorum, mallar gelmedi.
Biz proyuz çünkü.
Biz de pro olduğumuz için.
Evet arkadaşlar, bu arada yeni adım <laughs> Swish.
<laughs> Ya sal işte ya.
Sal şu adı değil mi? Şöyle, aa mavi kırdım.
Kanka adamların bedeni de bet kırdım ya.
Ben de geldim. Evet.
Alırsın.
Evet arkadaşlar, üçüncü ve son parta devam ediyoruz.
Oha.
Evet arkadaşlar, üçüncü partta devam ediyoruz. Şöyle hemen yan odaya doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar V T A P videosu gelecek. Blok gitti videosu da gelecek. Yani istediğiniz ben de atacağım. İkisinden de birer birer atacağım. Şöyle hemen yan odaya doğru gidelim. Bu arada hızlı yol nasıl yapılır videosu da gelmesini istiyorsanız yani yazın, ben atarım hızlı yol nasıl yapılır. Zaten kolay yani artık hızlı yol. Basılı tutunca bile oluyor. Bu arada adamlar bedini kaplıyor. Şöyle hemen gidelim. Kır bedi. Tamam, bunu da ben öldürdüm.
Kanka uçtum mu?
Şöyle. Yani bu arada arkadaşlar, aa, öldüm lan. Gel arkadaşlar, buraya da geldik ama bedimizi çaldılar. Oğlum iki kill de ben aldım yani biz. Oha lan.
Oha.
Makroya bak. Ne makrosu? Ya.
Bakın.
Evet, bunlar P dört B P bilmem ne olacaklar herhalde. Bekle hemen şey yapma. Kır bir dur diyorum. Bekle diyorum. Davar gibi dalıyorsun ya. Neyse zaten çok şey yapamadım. Kır.
Kırdım.
Hadi dal. Bekle, gap'im var. Gap'im var.
Salak abi.
Gap'im var.
Ben almıyorlar kanka.
Bekle. Tamam dal. Evet şöyle şu arkadaşları da eledik arkadaşlar. Ben bir set.
Kanka bir şey hiçbir şeyim yok ya.
Bu arada yanında da mor var. Onlar da gelecek şimdi.
Bize gitti, bize gitti, bize gitti.
Çok iyi.
Ya kırıldık mı? Neyse tamam gel.
Sana gel.
Kazanırız.
Boş. Sana gap'im var mı güzelse?
Yok. Set aldım. Söyleseydin keşke. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru da hızlı yol nasıl yapılır onu da söylerim bu videoda.
Neyse buradan al.
Çekmemi isterseniz eğer. Bu yüz abone için de çok teşekkür ederim.
Oha. Kanka sesim yok. Canım da yok.
Tamam sal bana o zaman. Niye girdin lan?
Ay pardon girdim.
Ben...
Ya tabii.
Gel gel gap alalım. Girdin mi? Neyse boşver.
Ben girdim. Aha doğdu adam doğdu.
Atarsın. Atarsın. Adam mı <laughs> doğdu orada?
Aldım aldım. Aldım.
Tamam. Buraya da pembe.
Beni bekle beni bekle. Dalma.
Pembe geliyor buraya da. Uy sekiz tane şey buldum.
Enderpearl alsana bana da.
İnci değil oğlum. Şey.
Ha.
Diamond.
Elmas.
Elmas. Nerede? Buradalar mı? Ha? Biri burada.
Orada var orada var.
Aa ikisi de burada. Volkan gap yiyor.
Hep ben de yiyeceğim. Bekle dalma.
İkisi de diyaset.
Dalma.
Dal. Hadi.
Bekle.
Daldım.
Dal. Dal dal dal.
Bu bende, bu bende, aldım bunu.
Al onu.
Tamam.
Al onu. Ben bu ben de bu ben de kaçacak o kaçacak.
Bunu aldım. Tamam.
Aldım.
Aynen kanka, zıplama iksiri içince sen hasar almıyorsun. Neyse. Evet arkadaşlar, kapanışa doğru gidelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Tamam. Bye bye.